Benim bundan sonra herhangi bir kişi tarafınca mesnetsiz, seviyesiz bir iftiraya maruz bırakılmamamı özellikle diliyorum. Kamuoyundan, İzmir halkından ve ilgili olan herkesten. Biz sorunu çözmeye çalışan insanlarız. O inşaatları eğer biz bugün yapıyor olmasaydık, ihale etmeseydik hiçbirisi yapılmıyor olacaktı. Biz geldiğimizde hiç kimsenin elini kolunu tutmadık. Bizden önceki süreç zaten bizim dışımızda olan bir şey. Yani ben müfettişe desem ki ben senin söylediğini dinlemiyorum, kendi kafama göre davranacağım, yine bu inşaatlar bitmeyecek. Ne yapacaklardı? Hak sahipleri de, kooperatif sahipleri de ayrı ayrı kapımıza dayanacaklardı ve bizden hesap soracaklardı. O hesabı kim verecekti? Kim verecekti o hesabı? Anlamsız konuşanlar kendilerine gelsinler. Biz birilerinin sorunlarını çözmeye, bizim sebep olmadığımız hataları düzeltmeye çalışıyoruz. Kimse beni bu şekilde suçlayamaz. Arkadaşlarımızı da, daire başkanımı da, genel sekreter yardımcımı da hiç kimse bu şekilde suçlayamaz. İzmir halkına ahlakla, inanarak, gecemizi gündüzümüze katarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu olayda da, çöp olayında, atık olayında da, her konuda çalışmaya, bildiğimiz doğrularla çalışmaya, insanların bize güvendiği şekliyle çalışmaya devam edeceğiz.